Selamlar, ben Enfal Altar. Bugün sizlerle birlikte woodenblack fingerboard tahtasını inceleyeceğiz. İş fingerboardlarda, yani parmak kaykaylarda, örnek veriyorum. Normal bir skateboard, profesyoneldir bu. Akçaağaçtan üretilir. Woodenblack serisi de beş kat akçaağaçtan üretilmektedir. Artık profesyonel seriye taşındığında oyuncak grubundan ayrılmaktadır. Aslına baktığımızda normal bir skateboard'un parmak boyutuna küçültülmüş hali diyebiliriz. Bunun yarışmaları vardır, takımları vardır, profesyonel sporcuları vardır. Woodenblack de Türkiye'de üretilen profesyonel bir fingerboard markasıdır. Yurt dışına çıkmış ve skate shoplardan alışveriş yapmış arkadaşlarımız varsa aramızda çok iyi bilirler. Normalde yurt dışındaki skate shoplarda profesyonel fingerboard markalarının ufak standları olur ve fingerboard tahtası satın alırsınız. Baktığımız zaman birebir aynı diyebilirim kutuları. Hatta bunun tasarımı daha iyi. Ek olarak otuz iki milimetre genişliği, doksan dokuz milimetrede uzunluğu var bu tahtanın. Bununla birlikte yanında stickerlar hediye ediliyor, zımpara hediye ediliyor ve handmade deniliyor. Handmade demesi de yani el yapımı demek. yüzde yüz el yapımı olması biraz beni korkuttu. El yapımı fingerboard satın almıştım oldu ve genellikle yaşadığım hatalar truckların uyuşmaması, işte konkave'lerin yamuk yumuk olması gibiydi. Bakalım bunda onlar olacak mı? Açıkçası sabırsızım. Hemen hızlıca kutuyu açmak istiyorum. Aa, içinden bir tane daha tahta hediye etmişler bana. Yo, bir tane daha var. Aa, merhaba Escobar. Pablo Escobar'ın şu an gördüğünüz üzere grafiğini basmışlar. Bunlar da double kick. Zaten double kick olduğu da belli oluyor. Bu arada stickerlar da değişmiş. Skateboarding Turkey stickerlarının kesimlerini de değiştirmiş. Ve çok fazla sticker var. Gerçekten eskisine göre çok daha fazla ki ben biliyorsunuz bir ara böyle yağdırmıştım bir tane videomda. Normalde hepsi kare kareydi. Şimdi değiştirmişler. Ben bunları artık daha farklı işte defterime, kitaplarıma, kaykayıma veya longboard'uma yapıştırabilirim. Bilmeyen arkadaşlar varsa ben profesyonel olarak longboard sporuyla uğraşıyorum. Kaykayla aslında çok bir alakam var mı derseniz bu sporlara iki bin on bir yılında kaykayla başladım. Senelerdir e, Türk longboard'unda başkanıyım, bilenler bilir. Fingerboard'da da aslında çok da kötü değilim. Ben aslında hobi olarak fingerboard'a başladım. Bu arada iki tane zımpara hediye etmişsiniz. Teşekkür ederim. Sonrasında işte biraz daha geliştirdim. E tabi bir de YouTube'a video çekmemden kaynaklı. Böyle bu tarz markalar bana ürünlerini yollayabiliyor. Ya bir şey diyeyim mi? Kutunun içinden hala sticker çıkıyor. Bu kutuyu saklayacağım. Çünkü bunlar aslında ilk seri üretimler. O yüzden fiyatları uygun. Eğer ilk defa fingerboard alacaksanız veya profesyonel bir fingerboard'unuz yok ve yeni almayı düşünüyorsanız bence acele edin. Çünkü bundan bir iki ay sonra şu anki fiyatlar belki dört beş katına çıkabilir. O zaman oturup ağlamayın, indirimde istemeyin benden. Adamlar hazır şu an ilk üretimlerini yaptı. Gerçekten çok uygun fiyatta. Bence kaçırmayın. Hemen Woodenblack sitesine girerek alışverişinizi yapabilirsiniz. Ama yapmadan önce bir test edeceğim. Bakalım gerçekten de denildiği gibi güzel bir tahta mıymış bu? Bakıyorum aslında esnek bir tahta. Öyle normalde handmade ve akçaağaç tahtalar, özellikle de akçaağaç çok sert olur. Ona rağmen bir esneme payı var. El oturması iyi ama hızlıca şunu bence birleştirelim.
Profesyonel fingerboard'umu birleştirdim. Zımparasını taktım. İşte alt takımlarını hallettim. Hatta bana tester olarak yollamış oldukları Pablo Escobar grafikli fingerboard ve ahşap desenli fingerboard'uma da alt takım taktım. Üçü de şu an kullanıma hazır. Ama fark ettiyseniz ortam biraz değişti. Bunun da nedeni bir tane daha woodenblack tahtam var. Başka bir kanal için woodenblack fingerboard'ları nasıl birleştirir videosu çekmem gerekiyordu. Aslında avantajlı oldu bizim için çünkü şu an dört tane woodenblack tahtasını sizler için test edeceğim. Aslında en keyifli kısma geldik. Test aşaması. Tabii bu kutular da aslında hem saklama kutusu aynı zamanda box olarak kullanabiliyorsunuz. Ama benim için şu an en önemlisi bu. Bu arada sizler için bu woodenblack tahtaların altına tek tek serisinin trucklarını, Epit'in trucklarını falan da deneyeceğim. Sonuçta evde olabilir. Sadece tahta da satın alabilirsiniz. Bakalım onlar uygun olur mu ama ben açıkçası ahşap tahtalarda alt takım olarak hani onların özel profesyonel olarak yapılmış gerçek kendinden rulmanları olan profesyonel alt takımları kullanmanızı tavsiye ederim. Ama yoksa da tek tekin alt takımı da bakalım uyacak mı? Yoksa baktığınızda bende onun koleksiyonu da var. Eğer o koleksiyonu daha detaylı görmek isterseniz kartlardan ulaşabilirsiniz. Onu da tanıtmıştım. Bu konteyner serisinden çıkmış olan fingerboard'u da aslında deneriz. Alt takımını. Veya işte Epit'in var mı? Şunlar da tek tek serisinin ufak olan eski versiyonları, yani bu versiyonların alt takımı. Evet, burada Epit'in alt takımı mevcut. Bu alt takımı da takarız en kötü. Bunu da bir deneriz. Sizleri de çok beklettim. <laughs> Hemen başlayalım. Woodenblack tahtaları aslında baktığınızda grafikte de yapılabiliyor. Siz olsaydınız hangi grafiği isterdiniz? Yorum kısmından bize belirtin. Ben de onu proje amaçlı woodenblack firmasına sunayım. İşte insanlar bu grafikli tahtaları tercih etmek istiyor gibi. Yani sizin de fikirlerinizi almak istiyorum bu konuyla alakalı. Sadece işte grafik farkı var. Seri değil. Bu da öyle oturuyor. Abi hepsi çok iyi bunların. Yani benim önceki fingerboardlarıma göre bu kadar rahat oturabileceğini tahmin etmemiştim. Şimdi gelelim şu tek tek serisi ve Epit'in trucklarını buna takmaya. Buna değil ya. Seri üretimde olana takalım. Buna takalım. Gördüğünüz üzere iki truck da oturdu. Bu eski tek tek serisinin trucklarından, bu da yeni versiyonundan. İkisi de oturuyor ama benim tavsiyem üstteki versiyonu kullanmanız. Çünkü bunlar biraz tahtaya küçük geliyor. Benim mesela çevremde Epit'in fingerboardlarından olan arkadaşlarım var. Onlar hep bu soruyu sordu. Ya Enfal tamam ben bu Wooden Black tahtasından alacağım da acaba Epit'in alt takımı buna uyar mı? Aa, vallahi uydu.
Evet, sorun yok gençler. Epit'in alt takımı doyuyormuş bunlara. Örnek veriyorum. Ben de düşündüğünüzden daha fazla aslında gerçek tahtadan yapılmış fingerboardlar var. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Bunlar da mesela işte bunun alt takımı buna uymadı diyelim, değil mi? Ben ne yapıyorum? Deliğe getiriyorsunuz. Biraz oyuyorsunuz o içine. O zaten açılıyor. Bak girdi. Gördün mü? Hafif oy. Orayı genişlet. O deliği genişletirsen, çünkü bunlar baskıları gereği yapılırken orada ya parça atıkları kalabiliyor. Vida tam giremeyebiliyor. Handmade sonuçta bunlar olabilir. Ama bu tarz durumda hafif kendiniz de bunu vida yardımıyla genişletebilirsiniz bu delikleri. Bunlar sizin tahtanızı kırmaz. Tabi bunu zorunda olmadıkça yapmanıza da gerek yok. Bu arada Woodenblack firması Türkiye'de etkinlikler yapabilir. Aynı zamanda Türkiye'de belki takım da kurabilir. Bunun için bence hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Belki o sporculardan biri siz olabilirsiniz. Göndermiş oldukları profesyonel fingerboardlar için Woodenblack firmasına çok teşekkür ederim. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için kanalıma abone olmanız ve çanı açmanız gerekiyor. Bir sonraki fingerboard videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.